Baba bak ayağını ağır oldu bak.
<coughs> Ayağımda geziyor bak. Gördün mü?
Evet.
Paşa. Adı Paşa bunun. Paşa, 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 paşa.
Baba. Bir de bana göndersene.
Dur, uçmazsa sana göndereyim, şey diyeyim. Yollayayım sana. Anam ayağımı ısırıyor, ayağımı ısırıyor. Oo. Ayağımı ısırıyor, ayağımı. Ayağımı ısırıyor paşa. Bak.
Ayağını yiyecektim belki.
Ayağımı ısırıyor. Dur sana göndereyim ben.
Baba vallahi uçacak.
Uçmaz uçmaz dur. Bana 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 bana. Uf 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 uf.
Hayır.
Uf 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 uf. Ne istiyorsun ayağımdan? Ayak şeyleri yoluyor, ayağımın kıllarını.
Baba.
Uf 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 uf.
Baba. Dur.
Sen elini dur. Dur eline vereyim ben senin. Dur sen elleme dur. Sen elini sabit tut. Uf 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 uf. Fena ıstırdı. Bana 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 bana. Bana bana. Dur sen elini çekme dur. Kork.
Dur.
Tamam dur gelir o şimdi.